Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu eleştirel düşünme. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, eleştirel düşünme pek tavsiye edilen bir düşünce tarzı değil. En azından insanlar bunu iyi bir düşünce tarzı olarak görmüyor. Şimdi eleştirel düşünme her ne kadar kötü bir düşünce tarzıymış gibi sanılsa da gerçekten de insana fayda sağlayan bir düşünce tarzı. Şöyle düşünün arkadaşlar, eleştirel düşünce bir kurbağa var ve o kurbağa kuyunun içinde. Şimdi siz bu kurbağa hakkında yorum yapabilirsiniz. Bu kurbağanın neler en fazla ne yapabileceğini düşünebilirsiniz. Çünkü kurbağa bir kuyuda yaşıyor ve yapabilecekleri sınırlı. Yani kurbağa kuyudaki dünya kuyudan ibaret kurbağa için. Böyle olunca arkadaşlar tabi kurbağa sadece dünyanın kuyudan ibaret olduğunu düşünse de dışarı çıktığında daha farklı bir dünya olduğunu görecektir. Bu biraz Platon'un idealar teorisine benzedi ama tam olarak böyle arkadaşlar. Kurbağanın yapabilecekleri kuyuda sınırlıdır. Kurbağa kuyuda ne vardır mesela? Taş vardır, su vardır vesaire farklı şeyler. Ama dışarı çıktığında, denizi gördüğünde kumsal vardır, ağaçlar vardır veya bir sürü şey vardır. Kurbağa bu noktada kuyuya geri döndüğünde eleştiri yapabilir. Şöyle der: orada daha konforlu bir yaşam tarzı vardı ama kuyuda yok. Burada bir eleştiri yapıyor kuyu hakkında ama bu eleştiri ona ne sağlıyor? Tabii ki de fayda sağlıyor. Kurbağa kuyuda kalır mı? Kalmaz. Tabii ki de gider deniz kenarında güneşlenir. Eleştirel düşünme de böyle arkadaşlar. Ne kadar eleştirel bir düşünce tarzına sahip olursanız yaşam koşullarınız veya gün içinde neden sonuç ilişkisini doğru düzgün bir şekilde yaptığınız zaman daha iyi sonuçlar alırsınız arkadaşlar. Bu yüzden eleştirel düşünme gerçekten de önemlidir. Geniş olmak gerek. Yani geniş düşünce tarzına sahip olmak gerek arkadaşlar. Bu bize fayda sağlayacaktır. Bu yüzden eleştirel düşünme gerçekten de önemli arkadaşlar. Mümkün olduğunca eleştirel düşünmeye çalışın. Ortada durun ve iki taraf her yanlış ve doğruyu düzgün bir şekilde ölçüp tartın arkadaşlar. Bu size fayda sağlayacaktır. Eleştirel düşünmenizi sağlayacaktır arkadaşlar. Eleştiri yapmanızı sağlayacaktır. Video bu kadardı arkadaşlar. Abone olup yorum like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.